Rüyada kandil görmek. Rüyada kandil görmek evlada ve çocuğa işaretle yorumlanır. Rüyada kandil yaktığını görmek zenginliğe kavuşacağınızı işaretle yorumlanır. Yanmış kandil görmek ise sıhhat ve sağlığa işaret eder. Bir kimsenin hanımı hamile olduğu bir zamanda bu kandil rüyasını görse, onun hanımı bir erkek çocuk dünyaya getirir. Kadın böyle bir rüyayı görse yine aynı şekilde tabir edilir. Hasta bir kimse rüyasında evinde veya odasında yanmakta olan bir kandilin, yani ışığın söndüğünü veya sönmüş olduğunu görse, onun bu rüyası kendisinin ölümünün yakın olduğuna, yani öleceğine işaretle yorumlanır. Rüyada yanmakta olan yani ışık veren bir kandil, yani yanan bir ışık görmek, emniyet ve selamete kavuşmaya, ferahlık ve geçim bolluğu ile mutluluğa işaret eder.